Sizlerle beraber çok üzgün bir şey yapacağız. Arda'nın dramı. Dırırın. Dırırırırırırırırın. Dırırın. Neyse şimdi oda vlog'u yapacağız. Burası tuvalet. Bildiğiniz gibi. Her tarafta tuvalet olur. Acaba on iki kere şeytan, şeytan desem mi? <laughs> Neyse neyse demeyeyim. <laughs> Hemen kapatalım. Şuralara bakın arkadaşlar. Çok temiz. Görüyorsunuz. Aynalar var burada. Burada da ayna var. Burada taraklar var. Yani bildiğiniz gibi hep dönme oynama. Çok mutluyum bugün. Arda'nın telefonu bozuldu. Burada da Arda'nın oyuncak ayı oyuncak ayı şeyi var. Bakın gördüğünüz gibi çok bebekçe.
Hayır. O para kutusu mal.
<laughs> Mal diyor bana arkadaşlar.
Arkadaşlar o mal. Çünkü o para kutusu aslında. O normal mal mal mal.
Ama is, ama ismi çok kötü. Ama bak resmine bakın arkadaşlar. Para kutusuna bakın. Resmine bakın bir de. Para kutusu tamam. Evet, bir de resmine bakın. Oyuncak gibi. Şimdi benim ayakkabılara geldi sıra. Şurayı düzelteyim.
Benim ayakkabıyı da göster lan.
Seni, senin ayakkabını gösteremem. Çünkü sen kendin video çekersin. Bakın arkadaşlar. Böyle.
La böyle telefonu sıçayım atacağım telefonu.
Allah ar- arkadaşlar özür özür dileriz. Arda küfür ediyor hep. Al ya. Bir şey olmaz. Neyse.
Atacağım.
Şurada balon var.
Yeter lan.
Balon var da olmuyor. Açacağım mı telefonu?
Ha?
Telefonu açacakmış Arda.
Gel göster lan.
Gösteriyorum Arda sana kamerayı. Oo. <laughs> Hadi. At Arda telefonu.
Bak bak.
Aa, at. Aa, attı. Attı arkadaşlar. Vallahi de attı. Gördüğünüz gibi.
Hatta bu yetmez lan, daha hızlı atacağım dışarıya.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi telefonu attı Arda. Çok delice.
Dışarıya.
Bakın. Böyle gördüğünüz gibi. Video. Hemen şuradan çekilelim. Arda çok garipsin. Ne, neyse o zaman arkadaşlar bu videonun da sonuna gerek. Video ben size beğenmeyi, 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 özellikle kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri